Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Keyvac Aşı Üretim Merkezi açılış töreninde konuştu. Hepatit A aşısının artık ülkemizde üretileceğini açıklayan Erdoğan, böylece Türkiye bu aşıyı en üst standartta üreten dördüncü ülke olacak, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Keyvac Aşı Üretim Merkezi açılış töreninde konuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Daha çok yurt dışından tedarik edilen hepatit A aşısı artık ülkemizde üretilecek. Böylece Türkiye bu aşıyı en üst standartta üreten dördüncü ülke olacak. Hiçbir vatandaşımızı sahipsiz bırakmadık. Tüm insanlarımıza birinci sınıf sağlık hizmeti sağladık. Kendi yerli aşımızla birlikte salgına karşı etkisi tescillenen tüm aşıları vatandaşlarımıza ücretsiz olarak sunduk. Ekonomide de farklı destek paketleriyle iş dünyamız ve çalışanlarımızın yanında olduk.